16 devlet yıkıldı ya. 16 devlet de bu yüzden yıkıldı. Yoksa savaşarak yıkılmadı Türk devletleri yani. Sorun beka sorunu değil, zeka sorunudur ülkede. Bir kadına bunu düşündürten deccaldır. Hangi rejimde iktidar gelirse gelsin en az bir 20 yıla ihtiyacı var.
Bold'un konuğu Barbaros Şansal. Barbaros Şansal'la daha önce İsviçre'de, Cenevre'de, Turkey Tribunal'de görüşmüştük, konuşmuştuk. Sözünü hiç sakınmayan birisi, ne zaman, nerede, ne söylemesi gerektiğini çok iyi bilen birisi ve bu yüzden de birçok kişiyi, kurumu rahatsız eden birisi. Hoş geldiniz Barbaros Şansal.
<laughs> Hoş bulduk. Onlar hep rahatsız. Rahat olan biziz yani. Onlar da bir rahatlasa, bir gevşese <laughs> güzel olacak her şey.
Evet, biraz böyle söylenenlere tepki göstermek yerine ne söylendiğine bir bakıp hareket etmek daha doğru olacak ama bugünün Türkiye'sinde bu biraz zor değil mi?
Ya sadece bugünün Türkiye'si değil, konjonktür olarak küresel anlamda bu patriotizm, ırkçılık, dincilik, milliyetçilik, mezhepçilik, cinsiyetçilik vesaire uzatabilirsiniz bu cılı cili işleri. Genelde gene böyle her yüzyılın başında olduğu gibi insanlık tarihinde bir rüzgar var. Ama fırtına değil tabii ki geçen yüzyıldaki gibi ve ekonomik şartlar, sosyal şartlar, iletişim devrimi, bu dijital iletişim çağına geçiş, bütün bunlar aslında yepyeni bir dünya düzeninin sancılarından kaynaklanıyor.
Yeni dünya düzeni nedir?
<laughs> Yani bu gezi ruhu gibi bir şey bu sorulacak hani yeni dünya düzeni. Şöyle, farmakoloji ve kimya monopollerinin dünyayı yönettiği bir dönemde biz birçok şeyi güncel, küçük, kısır tartışmalar arasında kaybedip kaçırıyoruz. Yeni dünya düzeni insanların artık kredileri kadar yaşayacağı, ürettikleri kadar tüketebileceği ve hiyerarşinin ve liyakatin çok ciddiye alınacağı bir döneme geçiyor yeryüzü. Bu bütün dünya ülkeleri buna hazırlanıyor. Bütünün içinde bazı <laughs> ülkeler daha hala eşeleniyor.
Gelin biraz Türkiye'ye gidelim. Türkiye'de kısır tartışmalar diyorsunuz.
<laughs>
Kısır tartışmalar ülkesi Türkiye'ye bir gidelim. Son günlerde konser yasakları tartışılıyor Türkiye'de. Aslında tartışılmıyor, karar veriliyor, uygulanıyor. Tabii sosyal medyada insanlar buna tepkili. En son Melek Mosso'nun konseri iptal edildi Isparta'da. Onun öncesi Aynur Doğan'ın konseri iptal edildi. Birçok Kürt sanatçının konseri iptal edildi. Birçok ahlak dışı davranışları özendirdiği gerekçesiyle konserler iptal ediliyor falan.
Ya bunlar nasıl bir şey bunlar?
Bülent Ersoy'u ne yapacağız hanımefendi? O çok hanımefendi, mümin bir kadın tabii yani hani ben bir imayla söylemiyorum. Bir diva ama yani biz ne bileyim ben mesela fütursuzca insanların önünde flört eden ya da hileli boşanmalarla para kaçıran ya da vergi ödemeden başka yollarla para kazanıp sahnelerde olan ya da ekranlarda tetikçilik yapıp hiçbir geliri olmayan, biz bu kimlikleri de ahlakın içinde mi sayacağız yani? Yani genel ahlak kimin ahlakı bir kere? Bir bunu konuşmak gerekiyor. Turgut Özal'ın bu özel televizyonlar çıktığı zaman benzer eleştiriler başladığında, tabii o zaman uzaktan kumandalar yoktu. Beğenmiyorsanız düğmeyi çevirir başka kanala bakarsanız demişti. Şimdi burada özellikle Aynur Doğan meselesinin, daha önce Zehra Doğan ressam arkadaşımızla da buna benzer şeyleri gördük. Böyle birdenbire birilerinin elleriyle birilerinin hedef haline getirmesi ki ben de bu viktimlerden biri olarak payımı aldım o ülkede. Başka bir şeylerin üstünü kapatmak için genelde bunlar yapılıyor. Mesela benimki Reina katliamının kapatılması, halkın oraya olan tepkisini bana yönlendirilmesi üzerine inşa edilmişti. Bir yerlerde rant hilafeti var, bir yerlerde siyasi çıkarlar var, bir yerlerde halkın yarattığı devletin kaynaklarını sömürmek, çarçur etmek var. Bir yerlerde de şu an Türkiye'nin yuvarlanmakta olduğu bir uçurum var. Herhangi bir festivalde 3 sanatçı var. Üçüne değil birine yasak talep ediliyor. Diğerleri üçü aynı festivalde oldu yasak alan müzisyen arkadaşına ki meslektaşı, onunla ilgili hiçbir yorum yapmıyor. Kaşesi 450 bin lira çünkü onu kaybetmek istemiyor. Ama oraya gelip onu alkışlayacak olan, onu dinleyecek olan insanın da asgari ücreti 5.000 lira. Yani bedavaya dinlediği için. Birilerine de bedava bir şeyler vermek zorunda topluma devletler. Çünkü özellikle biat toplumlarında, sadaka toplumlarında win-win dediğimiz ahbap çavuş ilişkisi, torpil, rüşvet vesaire, adam kayırma, bunların yaygın olduğu toplumlarda bu bir yönetim sistemi şekli. Özgürlükler üzerinde 2003 yılında büyük vaatlerle, özgürlükler ve demokrasi vaatleriyle gelen ticari holding olan AKP'nin bugün aslında söylediklerinin tam tersinde Jakoben, Nobran, otokrat bir rejim uyguladığını görüyoruz.
Bunu hemen hatırlatalım. Yasaklar, yoksulluk, yolsuzluk 3Y diye geldiler. Yasaklar birincisiydi. Sizin tam söylediğiniz.
Şimdi artık Y'nin karekökünün <laughs> pi sayısıyla çarpımının, yani her şey, bit yavrularını bile katabilirsiniz içine Y harfinden artık. Yollu yollar falan çok gider yani, ben hani gene zaten yeteri kadar dava var, pek girmeyeyim oralara. Ahlak tartışmasını ben en güzel Gündüz kuşaklarında işte Esra Erol'un, Müge Anlı'nın programıyla örnekliyorum. Yani sizin ahlakınız bu. Bu ahlakı sergileyen, teşhir eden, halka kanıksatan ve bu ahlak normları üzerinden zenginleşen, starlaşan insanların ahlakını bir sorgulamak gerekiyor. Kendini muhafazakar olarak adlandıranlar hiçbir şeyi muhafaza etmiyorlar. Düşünsenize Ayasofya'yı yemeye başladılar. Hamile bayanlar da bazen aşerdiklerinde duvarları kazıyıp kireç falan yerler. Demek ki halka o kadar güzel muamele yapıldı ki halk çok mutlu ve hepsi gebe kaldı. Gidip şimdi duvarları yiyorlar yani. Ahlak adı altında sergilenen bütün ahlaksızlıklar ve geçmişiyle yüzleşmeyen toplumlar bu kaosun içinden biraz zor çıkıyorlar. Biz bunu benzer coğrafyalarda, mesela Meksika'da, Brezilya'da, işte Tunus'ta, Cezayir'de, Fas'ta, Lübnan'da, Pakistan'da, Afganistan'da, İran'da, Azerbaycan'da, Ermenistan'da, benzer kuşaklardaki coğrafyalarda hep görüyoruz bunları. Maalesef Türkiye Cumhuriyeti'ndeki insanların önüne ithal saman konduğu için, samanlıkta da iğne aradıkları için ahlak adına o pek bulunmayacak.
Geldiğimiz noktada hala insanların muhalefetten umudu yok Türkiye'de. Yanlış mı bu?
Ya öyle mi düşünüyorsunuz? İnsan hayatını sömüren medya hep aykırı ve öteki olarak azınlıkları sunar. Çünkü çoğunluk zaten birbirini biliyor. Bu zaman zaman Kürtler olur, zaman zaman Ermeniler olur, zaman zaman eşcinseller olur, bazen sığınmacılar olur, bazen düzensiz göçmen olur. Bir bakarsınız Suriyeliler olur, bir bakarsınız bir cemaat olur, bir bakarsınız bir tarikat olur. Hep bir kurban yaratılır, toplumun önüne atılır, gazı alınır ama kapalı kapılar ardında hep Washington vardır. Washington'un arkasında da Sayın Dışişleri Bakanımızın gidip daha dün insanlık anıtına, Holocaust anıtına da şükranlarını sunduğu ve utançlarını belirttiği Jerusalem vardır. Bir yanda Filistin davası vardır ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımaz Filistin, Rum yönetimini tanır. Bir yanda İsrail vardır ama bakarsınız Filistin davasını savunan bir zihniyet aslında Kuzey Kıbrıs'ı tanımayan bir zihniyetin yanında yer almaktadır.
Türkiye'de de insanlar davalardan kafayı kaldıramıyorlar artık. Tweet atıyorsunuz. En son yapılan Adalet Bakanı'nın yaptığı açıklama şu, attığı tweetten değil, yazdığı içerikten dolayı tutuklandı.
Yani bu şu mu? Osurduğundan değil de kokusundan dolayı tutuklandı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani tweet atmak Türkiye'de suç değil ama yazdığınız içerik suç olabilir. Suçtur. Şimdi bu davalar var. Bir taraftan işte Ezgi Mola bir tecavüzcü katili eleştirdiği için ceza alıyor. Böyle bir tablo var. Bir tarafta bebekler, çocuklar, hamile kadınlar, yaşlı hastalar Atılıyorlar cezaevlerine.
Cezaevlerinde ölüyor.
Siz hakkında bir sürü dava olan bir...
Çocuklar o yatılı kurslarda, kaçak kurslarda, Aladağ'da olduğu gibi cayır cayır yanıyor. Küçücük çocuklar tecavüze uğruyor, istismar ediliyor ve aileleri çıkıp şikayetçi olmuyor.
Evet. Olmuyor. Olabilir diyorlar. Normal bunlar.
Bir kereden bir şey olmaz denen bir meclisten bahsediyorsunuz.
Bir kereden bir şey, evet, bir bakan var. Doğru diyorsun.
Yani bunun iki tane açıklaması olabilir. Ya evladını satıyordur o aile bir para karşılığında. Bunun başka bir açıklamasını düşünemiyorum. Ya da kendi uyguladığı bu kabul edilemez alışkanlıklarının evladında da uygulanmasını kanıksamıştır.
Uluslararası uyuşturucu tacirlerinin, uluslararası suçluların yaşadığı bir ülke durumunda.
Aynen. Bugün gene IŞİD'li biri yakalandı. Sudan'da insanlık ve savaş suçları işlemiş olan devrik devlet başkanı Türkiye'de lüks içinde tedavi görüyor göya. Yani bu ilk, ama bu yeni ve sadece bu iktidar dönemine ait şeyler değil. Yani bu Osmanlı döneminde de böyleydi, Cumhuriyet döneminde de böyleydi. Muhtemelen 16 devlet yıkıldı ya, 16 devlet de bu yüzden yıkıldı. Yoksa savaşarak yıkılmadı Türk devletleri yani. Kendi kendilerini yıktılar, bir tane daha yıkıyorlar şimdi. Geçenlerde Berlin'deydim. Hem bu gerçeğin koruyucuları Deutsche Welle televizyonunun Can Dündar'la yaptığı bir serinin ilk bölümünün galası vardı. Meksika kartelleriyle ilgili Meksikalı bir kadın gazetecinin yaşadıkları ve orada Meksika Büyükelçisi de vardı o gece. Keşke Türk Büyükelçisi de olsaydı ama yoktu tabii öyle bir şey. Bakın Meksika gibi bir ülkenin büyükelçisi Meksika'daki bu karteller ve uyuşturucu ve cinayetler zinciriyle ilgili bir belgesel gösterildiğinde gidiyor, orada oluyor. Ama Türkiye'nin aleyhine, olası aleyhine bir şey olduğu zaman dışişleri nerede? Yani nerede?
Neden bu tavır?
Verecek cevapları olmadığından mı? Bir. İki, tahammül edemediklerinden mi? Üç, çok meşgul olduklarından mı? Ben oradan dönerken gündüz Berlin'de Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği'nin önünde polisleri ve Ukraynalı protestocuları gördüm. Türkiye bizi satma diye bağırıyorlardı. Dışişlerinin görevi sadece nota çalmak değil. Neydi o? Yani çalmak bu ara çok moda ya, ağzım sürçüyor dilim. Nota vermek. Nota vermek için değil ya da kapalı kapılar ardında bir takım işler çevirmek için değil. Açık olması gerekiyor. Yani dolayısıyla ben Türkiye Cumhuriyeti'nin dış işlerini başarılı bulmuyorum.
Peki
Liyakatli bulmuyorum ve kibar bulmuyorum. En azından o eril dilden, yani NATO toplantısında sizin feminizminiz artık çekilmez hal aldı diye bir <laughs> bakana, bir erkeğin bir kadına bunu söylemesi, hele ki Nordik ülkelerden bir kadın bakana bunu söylemesi kaba. Türkiye'den, Türkiye'linin gözünden diyelim, bakıldığı zaman dünya Türkiye'yi kıskanıyor.
O kesin. Dünyadan Türkiye'ye bakıldığı zaman haberlere zaman zaman Türkiye düşüyor ama yurt dışında denk geldiğimde bakıyorum pek olumlu haberlerle düşmüyor. Yani muhtemelen bizi kıskandıklarından böyle propaganda yapıyorlar zaten. Dış mihraklar, hainler böyle yapıyorlar yani. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının galiba problemi sadece ben merkezli ve kendi problemleri üzerinden dünyayı algılamaları. Bu her taraf için geçerli. Yani kendi mağduriyetleri üzerinden diğerleri düşman ya da taraftar. Acılarını yarıştıran bir toplum. Mutluluklarını başkalarının acıları üzerine inşa ediyor. Zenginliğini başkalarının fakirliği üzerine inşa ediyor. Başarıları da başkalarının yenilgisi üzerine inşa ediyor. Alman bilir ne alıyorum? 4 lira, 5 lira. Benim hayatım bu. Ben bununla yaşarım. Arabamı 5 senede bir yenilerim, o kadar lüks araç alamam. Emekliliğimde de bu kadar rahat yaşamayacağım için daha küçük bir bölgeye, bir köye, bir kasabaya taşınırım. Belki baba evim vardır ya da belki kiradayımdır ya da alabilirim. Ben emekliliğimi konfor içinde seyahat ederek, dünyayı tanıyarak geçiririm diyor.
Peki Türkiye'deki insanlar bunu hayal etmeye başlayabilecekler mi önümüzdeki seçimden sonra?
Asla, asla. Türkiye'nin oluşan hasarın, bu yıkımın tedavi, telafi ve rehabilitasyonu için hangi rejimde iktidar gelirse gelsin en az bir 20 yıla ihtiyacı var. Hiç prestiji olmayan bir pasaporta sahip olacaksınız ve 250 bin dolara satılan bir pasaporta sahip olacaksınız. Hani taşını toprağını vermezdiniz, bir derenin suyunu sakınırdınız. Hani ezan dinmezdi, bayrak inmezdi de, hani bu kadar yerli ve millisiniz de hiçbir ön soruşturma ve güvenlik soruşturması geçirmeden 500 bin dolarlık ev alan bir ailenin tamamına, 5 kişiye birden. Yani 250 bin bir kişiydi, şimdi 100 bine indi aslında. Yani siz bunları düşün, vatandaşın bunları sorgulaması gerekir. Hak edişi satılıyor bu vatandaşın aslında. Yani
Orada da şöyle deniliyor, bu başka ülkelerde de var deniliyor. Ama aslında orada olan şey, başka ülkelerde olan şey oturum hakkı. Oturum verilebiliyor ama vatandaşlık veren başka ülke yok. Biz veriyoruz, Türkiye veriyor.
şimdi evet, Golden Visa'dan bahsediyorsunuz. Siz altın vizadan, ama o da nasıl veriliyor? Yani bugün Londra'da, <laughs> ki Londra belki yanlış bir örnek, yani 10-15 milyon poundluk bir ev alamıyorsanız size o hakkı vermiyor.
Yani
Bakın Ankara Anlaşması'nı da kaldırdı İngiltere yani. Ya da Güney Kıbrıs'ta 2,5 milyon euroluk bir yatırımınız yoksa size oturum hakkı vermiyor.
Hindistan vizesi alırken ben konsolosluk benden adıma telefon, su ya da elektrik faturası ispat etmemi istedi. Hindistan. Yani bir yere bir bankadan kredi çekerken yurt dışında size son 5 yıldır ikamet ettiğiniz adres diye sorarlar. Türkiye'de kaç kişi son 5 yıldır aynı evde oturuyor? Şehirlerimiz yıkıldı, yeniden yapılıyor. TOKİ'ler, TAKA'lar, bir şeyler. Artık okuduğumuz okullar yıkıldı, spor yaptığımız statlar yıkıldı, adları değişti, sokaklar değişti. Kenan Evren bulvarları vardı. Kenan Evren'in adının kullanılması yasaklandı. O coğrafya nobrandır. Bugünkü isimleri de silecektir. Birçok ismi sildiği gibi. Türkiye'de biraz şu anı kaybeden ülkeler kategorisinde. Farkında değil ne olup bittiğinin. Bakın bugün açıklandı. Kaz Dağları'nın %78'i maden ruhsatlı artık. Limanlarımız satılıyor, havalimanlarımız yıkılıyor. İşte yap işlet devletle bir takım yatırımlar yapılıyor ama ödenemeyecek paralarla onları kullanıyorsunuz. Alternatif deniz yolunu kullanmaya çalışan Çanakkale'de vatandaşların hemen feribot seferlerine zam yapılıp köprüye yönlendiriliyor. Hatta ve hatta navigasyon sistemleri içinde Yandex'ten bir yere gitmeye kalkarsanız Google Earth'ün iki misli yol yapıyorsunuz. Bu hokkabazlık bitmediği müddetçe, kerizlik bitmediği sürece sorun beka sorunu değil zeka sorunudur ülkede. Zekası olmayan bir toplumun bekası zaten olamaz yani. Hani kızıyorlar böyle konuştuğum için ama yani bu da bir gerçek yani. Benim de görüşüm bu. Ben her görüşü kabul ediyorum. Bakın bana o kadar ağır sinkaflı hakaretler, tehditler, şantajlar sürekli yapılıyor. Avukatların bunları toplayıp savcılıklara gittiği zaman maalesef kovuşturmaya yer yok, ifade özgürlüğü diyorlar. Ben dike dike dedim diye 3 ay 20 gün hapis cezası aldım. Ben terziyim. Dikmezsem ne yapmam gerekir? Bana tavsiyede bulunur musunuz?
Hiç ben bulunamam. Dike dike yapmalısın.
Aynen. Peki bu benim dikmek fiilinden rahatsız olanların kime diktirdiğini merak etme hakkına sahip miyim?
Tabii ki.
Acaba kime diktirtiyorlar?
Sormalıyız ya. Hepimiz sormalıyız.
Aynen. Bakın bir insanın cinsiyeti, yönelimi, ırkı, genetiği, tercihi, davası ne olursa olsun mağduriyeti olduğu zaman hassaslaşıyorum. Herhangi bir insan şeriatta talep edebilir, inançları gereğince. Talep edebilir. Buna hiçbir itirazım yok. Ama bunu dikte ettiği zaman, başkalarının hak ve özgürlüklerine tecavüz ettiği zaman, bunu çarnaçar, metazori şiddet kullanarak, psikolojik şiddet kullanarak, silah kullanarak yaptığı zaman ben orada karşısında dururum.
Bu Kürt sorunu da olabilir, işte Fethullah Gülen cemaati meselesi de olabilir. Tenkil Müzesi'ne Brüksel Press Club'da Avrupa Parlamentosu'na gittiğimde ben orada o kırık gözlüğü Ergene Nehri'nde, Meriç Nehri'nde ölen öğretmen arkadaş, kolu kısaydı galiba soyadı.
Hayır, Gökhan Açıkkollu o cezaevinde öldürülen.
Açık kol. Gökhan Açıkkollu'nun gözlüğü. O bebek pabucunu gördüğümde. Ya hangi anne evladını koynuna aldığında denizin ya da akarsuyun ortasında karadan daha güvenli olduğunu düşünebilir? Bir kadına bunu düşündürten deccaldır. İnsan değildir. Bu kadar ürküten, bu kadar korkutan, buna zorlayan, bu kabul edilebilir bir şey değildir. İşkence kabul edilebilir bir şey değildir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 5. maddesinin kararları var, vücut bütünlüğünün dokunulmazlığı. Bana mübah, sana günah. Aslında İslami felsefeyi tamamen ihlal ederek, şirk koşarak dine büyük zarar veriyor bu iktidar. İnsanların dini inançlarına zarar veriyor. Yani hassasiyetler ve değerler diye bir kavganın içinde bütün değerleri hassaslaştırarak kırıp döküyorlar şu an, farkında değiller. Yani hani yeniden fethedilen Ayasofya kemiriliyor ya. Ve duvar koruma bariyerleri kondu bugün.
İyi tabii, tam bitiremeden Ayasofya'yı kurtardık o zaman. <laughs> Ağır yaralı şekilde.
<laughs> Vallahi neler bitti o ülkede de tabii bir de şimdi galiba pasaportlara resmi basılacakmış. Hani bakın bu gerilim siyaseti kazandırmaz. Savaşlar cephelerde değil, masalarda kazanılır ya da kaybedilir. İşte Lozan, işte Montreux, hatta Sevr, hatta Karlofça. Daha da gerilere gidelim.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Yok benim Cumhurbaşkanı adayım. Çünkü Cumhurbaşkanlığı, başkanlık sistemini ben kimse istemem. Böyle bir sistem yok. Bu sultanlık zaten.
Geçenlerde bir ilan verdiniz Twitter'da. 8.000 euro maaş, araba, villa. Şimdi bu altına gelen yorumlar, bir sürü yorum geldi. Bir sürü insan talip. Biz 8 kişi gelelim diyenler var. Bin bin paylaşırız diyenler var. Ne ilanıdır bu?
Bakın o yorum benim de çok dikkatimi çekti. Topluma nasıl bir kölelik anlayışı, yani ben 8 bin, bir kere zaten akıl var, mantık var. 24 yaşından gün almamış. Üniversite mezunu. 2-3 dil bilen, seyahat engeli olmayan, askerlikle ilişiği olmayan, 2 yıl tecrübeli, işte bilmem ne. Ya bunu bir insan 35 yaşından önce başaramaz zaten yani. 0 yaşında üniversiteye gitmesi lazım. Yani olmaz. Ben orada Ben orada alt yorumları okumak için nedir diye. Ama mesela içinde hah yaştan kaybettik, ah işte dilden kaybettik. Düşünün ne kadar umut fakiri bir toplum. Her işi yaparım abi diye bir laf var Türkçe'de.
Tabii tabii.
Kaldırım mühendisi diye bir terim var ve serbest meslek makbuzu diye de bir ticari emtia var. Serbest meslek ne ya?
Çok teşekkür ediyoruz. Dünyaca ünlü moda tasarımcısı Barbaros Şansal kendi ifadesiyle terzi yamağı,
Terzi yamağı, öğrenin şunu, terzi yamağı.
kendi ifadesiyle terzi yamağı ama dünyaca ünlü moda tasarımcısı Barbaros Şansal Bold'un konuğuydu. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Bana çok imkan verilmiyor ulusal medyada, biliyorsun biraz.
Yine elinizden geldiğince yeriniz bizde başkadır.
Hadi bay. Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.